Ortanca Çocukların yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün Emre yok yanımda çünkü şöyle bir karar aldık. Daha fazla içerik çıkartmak adına ayrı ayrı kayıt alacağız. Tabii ki bu sadece hafta içleri için geçerli olacak. Hafta sonu olan podcastlerde Emre ile birlikteyiz. O da ayrı şekilde benim gibi böyle hafta içi biraz daha çerez içerikler üretecek. Çünkü birlikte kayıt almak biraz zor oluyor. Bunu da bu arada Discord'da paylaşmıştık. Oraya da katılırsanız güzel olur. Gelelim o zaman bugünkü konumuza. Bugün çok önemli bir şey konuşmayacağız ama yakın zamanda gördüğüm Ekşi Sözlük'te de biraz gündem olmuş, haberlerde de görünen bir durum var. Haberi izlemeyenler için öncelikle aşağı link bırakayım. Şimdi hiç telif yemenin de lüzumu yok gerçekten videoyu koyarak. Olay şöyle oluyor. Klasik sokak röportajı Türkiye'de olan. Karşıt görüşlü iki kişi var. Yani bir ablamız var. Liseye giden iki tane genç kız var. Bunlar da tartışıyorlar. Yani ekonomi çok kötü, işte bir şey alamıyoruz biz, test kitabı bile alamıyorum diye çocuk bayağı söyleniyor. Ablanın şeyi çok garip, cevabı çok garip. Diyor ki kafeye gidebiliyor musunuz? İşte nargile içebiliyorsunuz. Kafeye gidebiliyorsanız sorun yok. Çoğu insan da şey demiş, çıkar cebindeki telefonunu gösterden yeni bir akıma başladık. Böyle insanları görenlerin ben çok gıcık olduğuna ve hani aa bu insan cahil, işte bu anlamaz bu insan falan dediğini çoğu zaman düşünüyorum. Aslında ben de eskiden baktığımda bu tip insanlara çok kızıyordum. Yani şimdi bu abla burada neden böyle bir şey söylüyor? Hani gerçekten saçma değil mi? Birazcık akıl ve mantık sahibi insan olsan zaten kesinlikle öyle bir laf etmezsin. Ama aslında söylediği şeyin alt metnine de bence bir bakmak lazım. Yani diyor ki kafeye gidebiliyorsanız hiçbir sorun yoktur. Dediğim gibi hani birazcık düşünebilen bir insan der ki ekonomi çok kötü, yani bunu kimse inkar edemez herhalde. Bugün almayayım diyorsun alacağın bir şeyi, ihtiyacın olan bir şeyi. E iki hafta sonra almaya gittiğinde neredeyse iki katına çıkıyor. Az önce mesela alışverişten geldim. İnanılmaz acayip artmış. En ucuz diyebileceğin yerde bile. Ya böyle korkunç bir durumda şimdi görüyorsun bir de böyle insanlar. Diyorsun ki ya bu insan nasıl bunları görmüyor? Hayır, aslında bence bunları görüyor. Bence şöyle bir mesaj vermek istiyor. Ben bunları yaşayamadım gençliğimde. Siz de yaşayamayın. Bunları görmeyin. Bu güzellikle tatmayın. Artık öyle bir durumdayız ki yani bir yerde gezmek artık lüks gibi geliyor. Ben mesela şu an İstanbul'un göbeğinde oturuyorum. Bir yere çıkmak gerçekten çok lüks. Bu videoda gösterilen abla mesela, bunların türleri iki sene önce de vardı, beş sene önce de vardı, on sene önce de vardı. Hani ilk başta ya işte bu insan cahildir falan diyorsun ama hayır. Durumu kötü de olsa kendi zihniyetine uyduğu için şu anki durum, kendi işine geldiği için sözleri gerçekten insanları etkileyebiliyor. Karşındaki gençlerin bir sürü hayali var. Baktığın zaman çok saçma bir şey söylüyor ama büyük çekememezlik var. Alt mesajı burada diyor ki yok hayır ya, çekemiyorum sizin daha iyi bir hayat yaşamanızı. Biz nasıl yaşadıysak siz de öyle yaşayacaksınız. Ama işte özellikle bu Z kuşağını geçtim. Hani artık yeni gelen kuşak bile hiç artık saçmalık falan kaldıramıyor. Ne kadar bir şey değişir ülkede ben bilmiyorum. Kısa vadede hiçbir şekilde ekonomik düzeyde de bir şey değişeceğini düşünmüyorum. Ama böyle gençlerin olması bence gençlerin daha duyarlı olması çok daha normal. Hani bizim mesela Y kuşağında insanlar bu kadar tepki gösteremiyordu ama şimdiki gençler çok daha fazla artık haklarını aramak istiyor ve bıktılar çünkü. Niye istiyorlar? Çünkü kimsenin parası yok aslında.
Açlık sınırının altında yaşıyoruz neredeyse. Şu an mesela eğitim gören insanlar gireceği işler gerçekten çok düşük maaşlarla başlayacak. Çoğumuz mesela öyle. Mezun olmama bir sene kaldı. Sonra çok büyük paralarla başlama ihtimalim zaten yok. Her ne yapacaksam. Konuyu dağıttım ama gerçekten burada kesinlikle bir art niyet olduğunu düşünüyorum. Kimse böyle bir şeyi görmemezlikten gelemez. Bu videodaki ablamız bazı şeyleri bana kalırsa kendi yaşayamadığı şeyleri gençler de yaşayamasın. Onlar da bu duruma düşsün. Kendi gibi yaşasın diye istediği için işte her şey normal, kafeye gidebiliyorsunuz. Hani siz yaşıyorsunuz burada şöyle böyle. Hani bazı insanlar da mesela burada şey eleştirmiş. Kafede bir çay yedi lira on lira olur mu? Ondan önce enflasyonun durumu çok kötü. Bir şey alamıyoruz zaten. Hani kafedeki şeyden önce biz daha kafeye nasıl gidip gidemeyeceğimizi tartışırken bir de onun fiyatını tartışacaksak sadece basit bir çayın durumu zaten çok kötü demektir. Kendimizi kandırmayalım. Ben iki sene önce dışarı çıktığımda bile şu anki farkı hissediyorum. İki sene önce de bu arada çok kötüydü zaten ekonomimiz. Benim bu konuda düşüncelerim bunlardı. Gençleri de özellikle şimdi daha on sekizine yeni girmiş insanları da çok parlak gelecek bence beklemiyor Türkiye'de. Gerçekçi olmak lazım. O yüzden de zaten herkes kendi çıkarını düşündüğü için zaten eğitim alan ülkeden kaçma peşinde oluyor maalesef. Umarım ilk yalnız podcast'imde kimseyi sıkmamışımdır. Emre de dediğim gibi o da hazırladığı zaman onu da yükleriz zaten. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.